Herkese selamlar. Yıkım Ekibi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz olacak. Cezalı bir oyun oynayacağız. Sorular sorulacak ve sorular gerçekten dünyanın belki de en saçma soruları olacak. Ve
Acayip saçma.
soruların karşılığında da bir cezalarımız olacak. Cezalarımızı şu şekilde göstereyim ben size. Yumurta fırlatma ve vücudunda yumurta kırma olacak. Limon yeme olacak. Oje sürme olacak. Ağda olacak ve acı biber yeme olacak. Cezalarımız bu şekilde. Ben ve partnerim Haydar abiyi de çağırıyorum şimdi. <laughs> İki grup olacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Her grup iki kişi olacağız. Ben ve Haydar abi, karşı tarafta Furkan ve Mertcan olacak.
Abi karşı tarafı yok edeceğiz.
Karşı tarafın içinden geçeceğiz.
Dağıtacağız aynen. Hadi başlayalım.
Yıkım Ekibi kanalımıza hoş geldiniz. Biz ikinci grubuz ve Furkan'la iş olacağız. Karşı rakibiz yani.
Evet, çok zorlu bir ekip olacağız. Buradan karşı rakibe geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Drop that shit.
Cezalarımız böyle.
Drop you like a needle, drop, drop, drop you like a.